Son yıllarda cips kremi yapımında da önemli bir
Evet. Sayın Valimiz Hüseyin Avni Coş. Ben programımız başlayacak.
Peki tamam tamam vali. Peki alkışlıyoruz valimi. Tamam.
Biraz geri gelelim abi. Abi basın mensubu biraz da geri.
İlçenin merkezinden geçmektedir ve bu yol Antalya yolu üzerinde bulunur. Ayrıca ilçede küçük
Sayın Valim,
Olarak düzenlediğimiz bu yarışmayı her yıl yaparak geleneksel hale gelmesini ile sloganlaşıp öz tüketimi arttırmayı hedefliyoruz.
Bizlere önder oldular. Sayın Valimle beraber, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım beraber ile ve mahallede valimizin ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın
biz zaten hazırız. Halkımız, değerli protokol, kıymetli Pamukovalılar. Yapılması, jüri üyelerinin tanıtılması, en iyi Pamukova ayvasının belirlenmesi, Pamukova ayva reçelini en iyi yapan yarışmacının belirlenmesi,
Saygıdeğer protokol, misafirlerimiz,
takdimi, kapanış. Program bitimiyle birlikte Pamukova Belediyesi tarafından tüm biz şehitlerimiz, gazilerimiz ve Türk büyüklerimiz adına saygı duruşuna akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Değerlendirme yapılacaktır. Renk, tat, kıvam, koku. Evet. Bu değerlendir bunları bu konuları belirttikten sonra
Kat kat alınıyor. on bini aşkın terörist son bir yıl içinde imha edildi. Bu bir dünya rekorudur. Bundan dolayı e, Şehitlerimizin intikamı, gazilerimizin intikamı en iyi şekilde alınmakta ve daha da önemlisi bu terör örgütlerinin arkasındaki e, kendilerine milletimizin olacak. Bundan hiç endişemiz yok. Hep milletimize, devletimize yönelik saldırılar konusunda dimdik ayakta durduğunuz, fedakarlık gösterdiğiniz, sabır gösterdiğiniz, sevgi ve hürmetlerimi de arz ediyorum efendim.
Yarışmaya geçmeden önce jüri üyelerimizin tanıtımını da kalmıştık. Öncelikle belirtmeliyim ki bu yarışma hazırlanırken en çok hassasiyet gösterilen konulardan biri tabii ki jüri. Ayva reçelinin en iyisini belirlemek için jürilerimizi standlara davet ediyorum.
Siz ne kadar özen gösterdiyseniz bunları Allah
Koçoğlu da evet yoğun programları nedeniyle programımızdan ayrı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet kıymetli Pamukovalılar, evet büyük bir emek verildi. El emeği göz nuruyla e, değerli hanımefendiler Pamukova ayva tatlısını, Pamukova ayva reçelini yaptılar ve e, bu konularda da iştirak etmek. Evet.
Halkın yüzde sekseninin tarımla uğraştığı, yetiştirdikleri doğal ve lezzetli ürünleriyle
Evet, sizden istirhamımız kıymetli Pamukovalılar.
Alpi olmuştur.
Programımıza teşrif eden ulusal basına, yerel basına da çok teşekkür ediyoruz. Ee, evet, bu programımızın özellikle yayınlanmasında emekleri geçtiği için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Ayva reçeli kategorisinde toplam on üç yarışmacımız evet yarışmaya yarışmamıza katıldılar. Ayva tatlısında ise on dokuz yarışmacımız evet yarışmaya iştirak ettiler. Üçüncü sekiz R numaralı evet Saniye Erol yarışmacımız olmuştur. Evet, bir alkış. İkinci on R Dilek Erden yüz iki puanla ikinci olmuştur. Evet, bir alkış. Bu kategorinin birincisi ne geldi sıra? on üç R Şükran Eryiğit. Evet, Ayva reçeli kategorisinde Pamukova ayva reçeli kategorisinde birinci on üç R puanıyla, ismiyle tekrar alayım ismi Şükran Eryiğit yarışmacımız olmuş, toplam yüz sekiz puan almıştır. Kendisini kutluyoruz. Pamukova ayva tatlısı duygusal değerlendirme sonucunu sizlerle paylaşıyorum. Evet, üçüncüyü açıklıyorum. on üç T. Çok özür dilerim. üç T. Rabia Gür. Evet, üç T Rabia Gür isimli yarışmacımız olmuştur. İkinciyi söylüyorum. on iki T Gülçin Çapan. Evet, yarışmacımız olmuştur. doksan dört puan almıştır. Üçüncü doksan üç, ikinci doksan dört puan ve bu kategorinin birincisine geldi sıra. Evet, birinciyi açıklıyorum. altı T Nurdan Öz bu kategorinin birincisi olmuştur. Toplamda yüz bir puan almıştır. Güçlü bir alkış istiyoruz. Evet, Pamukova'nın en iyi ayva kategorisindeki sonuçları açıklıyorum. Evet, üçüncü sıfır beş A Gürkan Akın. Evet. İkinciyi açıklıyorum. sıfır üç A İbrahim Çakır. Evet. Pamukova'nın en iyi ayvasında ikinciyi açıkladım. sıfır üç A Gürkan Çakır. Özür dilerim, İbrahim Çakır. Bu kategorinin birincisine geldi. Evet, yine büyük bir heyecan. Açıklıyorum. Pamukova'nın en iyi ayvası kategorisinde birinci olan sıfır dokuz A İlknur Kozak. Evet, yarışmacımızı kutluyorum. Evet, tüm yarışmacılarımıza güçlü bir alkış lütfen. Pamukova'nın en iyi ayva kategorisinde birinci yarışmacıyı, birinci olan
Abicim kaçalım.
Evet. Yarışmacılarımızı kutluyoruz. Programımıza
Teşekkürler başkanım. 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 İbrahim abi. İbrahim Bey.
Evet.